Merhabalar. Şu anda Konya'dayım. Antalya'ya doğru yola çıkıyorum. Yola çıktım. Yoldayım yani. Şu an burası işte bir dinlenme tesisi. Ben de tabii ki <laughs> dinlenme tesisindeki tuvalete girmek yerine dinlenme tesisinin yanındaki petrolün tuvaletine girdim. Çünkü ücretsizdi. Antalya'da sabah 6.35'te uçağım var. Uçağımla Stockholm'e gideceğim. Sonra Stockholm'de ineceğim. Porto'ya gideceğim. Yani Portekiz'e. Evet, Portekiz'e Erasmus'a gidiyorum. Buradan Antalya'ya, Antalya'dan da uçağa binip uçakla Stockholm'e gideceğim. Stockholm'den de bir süre bekleme sürem var. Aktarma yapacağım. Porto'ya gideceğim. Porto'dan da bakalım artık nasıl gideceğim, ne yapacağım çok bilmiyorum. Porto'dan otobüse binip yine Portekiz'in bir şehri olan Coimbra şehrine gideceğim. Aralarında 130 kilometre falan varmış. Çok değilmiş. Bir şekilde gideceğiz. Ben de bu maceralarımı mı diyeyim, yaşadığım anıları mı diyeyim, sizlerle paylaşacağım. Bu kadar. Artık yolda neler yaşanır, neler görürüz hep beraber bakacağız. Vlog çekme konusunda çok kötüyüm ya. Biraz gelişmem lazım. Antalya'dayım. Havalimanındayım. Buradan ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Bakacağım. Şimdi Stockholm'e gideceğim önce. Veya Stockholm nasıl deniyorsa. Uçağım da 6.30'da, yani 3,5 saat sonra kalkacak. Sabah bu arada. Bakalım, bir şeyler yapacağız. Bavulumu teslim ettim. Ama şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Biletimi aldım. Şuradan yukarı çıkın dedi. Oradan yukarı çıkılacak bir yer yok. Şurayı dedi diyeceğim. Bu kapıdan kapı açılmıyor. Neyse, benden sonraki ne yapıyorsa onu takip edeceğim şimdi. Onun bavulunu vermesini bekliyorum. Ya orası ne alaka bende var ya. Şuraya adamlar yürüyen merdiven yapmış. Hop. Bagaj verme sırasında beklerken önümde bir tane kadın vardı. Belli ki yabancıydı. Tekerlekli sandalyede oturuyor. Bavulu da yerde. Bavuluna eğildi yani, tekerlekli sandalyeden eğiliyor. Bir şeyler almaya çalışıyor. Böyle boyun yastığı falan yere düştü. Dedim ki do you need help? No no falan dedi. Sonra kadın ayaklandı. Meğer tekerlekli sandalyede yorulduğu için oturuyormuş. Kendine ait değilmiş galiba. Saat 6.30. 6.30'a yaklaştı yani 6.20 falan. <clears throat> Uçağın kalkış saati normalde 6.35. Ama daha uçağa bile alınmadık. Ben oturuyorum. Önümde de bir sürü insan sırada bekliyor. Uyumayalı da yaklaşık 21 saat falan oldu. İşte 9'da uyanmıştım. Saatinde 6.30 olduğunu varsayarsak 2,5 saat çıkarsak 22,5 saattir. 22, 23, 24, 21,5 saattir. Aynen. Yaklaşık 21,5 saattir falan uyumuyorum.
Uçaktan indim. Pasaport kontrolünden geçtim. Şimdi insanların yürüdüğü yöne doğru yürüyorum. Ve hala kendimi çok da yurt dışında gibi hissetmiyorum. Sanki insanlar beni anlıyormuş gibi hissediyorum şu an kameraya konuşurken. Belki de anlıyordur, nereden bileyim. Evet, sanırım doğru yere geldim. Bavulları görüyorum. Hiçbir şey bilmiyorsan herkesin yaptığını yapacaksın. Bir yere çıkarsın ya. Yani şimdilik bu düşüncedeyim. Bakalım bavulumuzu da alalım. Sonra aktarmamızı yapacağız. Bu arada buraya 9.45'te inmemiz gerekiyordu. Ama saat 10 çeyrek gibi o sularda bavulumu gördüm. Şu an İsveç'teyim. Arlanda Havalimanı anladığım kadarıyla. Valla bavulumu aldım. Şimdi <laughs> bavulunu alan insanları takip ediyorum. Nereye gidiyorlarsa oraya gideceğiz. Zaten Antalya'dan beri birçoğuyla beraberiz. Artık yüz aşinalığı oldu. Havalimanından çıkamadığım için görebileceğim bir yer olarak tuvaleti düşündüm. Tuvaletler farklıydı tabii ki. Lavabo var. Lavaboda işte çeşme var. Çeşmenin hemen yanında böyle uçak kanatları gibi el kurutma şeyleri vardı. Çok tasarım olarak beğenmedim ya. Elini yıkarken birdenbire o hava üfleyen şeyler çalışıyor falan. Her neyse. Sonra havalimanının içinde arabalar vardı. Volvo'ydu. Bekliyorum işte 2 saat falan oldu. Uçağımda 1 saate uçağı almaya başlarlar herhalde. Beklemeye devam. Evet, yine kalabalığı takip etmece başladı. Uçaktan indim. Kalabalık nereye gidiyorsa oraya doğru gidiyorum. Saçım başım da dağılmış. Giderim, bavulumu alırım. Sonrasına bakacağız artık. Porto şehrinden Coimbra şehrine bir otobüs bileti alacağım. Bakalım bileti bulabilecek miyiz, kalmış mı? Göreceğiz beraber. Yolculuk yordu ama ya. Yani yorulduğumu tam o kadar da hissetmiyorum ama yerde resim vardı bu arada, ona baktım. İleride de var, gösteririm. Her neyse, yorulduğumu şu an o kadar hissetmiyorum ama böyle bir belki de acıktığım içindir, bir durgunluk var. Neyse, şurada resim var. Öndeki çocuk da onu gösteriyor. Annesi herhalde yanındaki. Neyse, siz de bakın.
Burası. Buradan bavulumu alacağım. Ya bu arada başıma gelmesinden korktuğum şey şu sıralar bu. Yani kötü bir durum. Bavulu da aldım. Şimdi bavulumun içinde annem bir şeyler yapmıştı. Halgane, Çerkez ekmeği. Ondan yiyeceğim. Daha fazla acıkmadan evet yiyeyim. Ondan sonra otobüs bileti almaya çalışacağım. Hatta bileti önce almaya çalışayım. Tamam, ben bavulumu aldım demiş miydim? Bavulumu da aldım. Götürüyorum. Şimdi bir yere oturayım ve artık işlerime başlayayım. Yedim işte bir şeyler. Burası Türkiye saatinden 2 saat geri. Şimdi benim 10'u 10 geçe otobüsüm var. Otobüs bileti aldım. Bundan bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Otobüs bileti aldım işte. Buradan çıkacağım, taksiye bineceğim. Bak yerlere taksi işareti yazmışlar yeşil yeşil. Kolayca bulacağız. Yani oradan sonra da otobüse bineceğim. Otobüste de yaklaşık 1,5-2 saat gittikten sonra kendi şehrime ulaşacağım. Porto Havalimanı'ndan Flixbus durağına 17 kilometreydi. Doğru durağa geldiysem tabii ki. 40 euro tuttu. Yapacak bir şey yok. Ha, bu da göz bandım bu arada. Çıkarmayı unutmuşum. Öyle. Şimdi bir saat falan otobüsümü bekleyeceğim. Ben biraz daha böyle şehri falan görürüm diye düşünmüştüm de bayağı kapalı bir yer burası. Hiçbir şey göremeyeceğim. Neyse. Bir saat bekleyeceğiz bakalım. Otobüse bineceğiz. İnşallah binebilirsek.
Atenção, a viatura da Verde Expresso, com destino a Vila do Porto, linha 73, irá partir do cais E.
Evet. Yavaş yavaş yabancı ülkeye geldiğimi fark etmeye başlıyorum. Değişik bir his. Yani birileriyle konuşurken alışık değilim ya İngilizce konuşmaya. Ağzımdan Türkçe kelimeler çıkıyor falan. Engel olamıyorum. Alışırız. Bakalım.
Atenção, linha 73, irá partir do cais M.
Bu arada 41 küsür euro tuttu. Adam da 40 euro ver yeter dedi. Ben de 40 euro verdim. Teşekkür ettim. Öyle sonra gitti. Ben de burada bekliyorum ama doğru yer mi bilmiyorum. Öğreniriz, birilerine sorarım. Neyse gideyim, otobüsümü nerede bekleyeceğimi öğreneyim. Sonra devam. Saat gece 12 Portekiz saatiyle. Şu an sanırım buradaki evlerin birinde oturacağım. Çok gündüz gözüyle bakmadığım için bilmiyorum. İnternetten bakmıştım ama şuradaki olabilir galiba, emin değilim. Her neyse şu an birazdan evime gideceğim zaten. Burada sushi bar var. Buraya geldik Uber'le. Ben otobüse bindiğimde iki kişiyle tanıştım. Birisi İspanyalıydı. Bir tanesi de burada yaşıyordu. O da Coimbra'da inecekmiş şansıma. Coimbra'da yaşayan da teklif etti bana. Beraber gidebiliriz istersen diye. Ben de olur dedim. Uber'e bindik. Sağ olsun bana da ödetmedi. Şimdi internete gireceğim. Bağlanacağım. Şunlardan birisidir zaten. Neyse ben bir bağlanayım internete. Sonra evime gideyim.
Odama geldim. <laughs> Yoruldum. Yorucu bir gündü. Seyahatin falan ardından. Neyse oda turu, çok da oda turu yapacak bir şey yok. Bir tane oda zaten. Yine de göstereyim. Burası yatağım. Burada koltuk, çalışma masası, bavul, dolap, kapı. Ayna ben. Bu kadar. Odam gördüğünüz gibi bu şekilde, çatı katı. Burada 220 euroya kalıyorum. Elektrik, su dahil, internet var. Tüp almamız gerekiyormuş. Tüp parası da ayda işte 10 euro civarı tutuyormuş. 230 euro diyelim. Mutfak, tuvalet vesaire ortak zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu kadar bir oda. Bence güzel bir oda. Böyle. Neyse artık ben uyuyayım. Sabah da işlerim var. Hat alacağım. Alabilirsem. Kendime yorgan yastık alacağım. Böyle. İyi geceler.